Değerli üyelerimiz, kalite mentörüm nokta com mentörleri tarafından hazırlanan bir eğitim sunumumuza hoş geldiniz. Bu sunumumuzda I S O yönetim sistemlerinin entegre olarak birlikte uygulanmasını sağlayan yüksek seviyeli yapıdan bahsedeceğiz. Sunumumuzun konu başlıkları bir. I S O yönetim sistemi standartları, iki. Yüksek seviyeli yapı Annex S L ve üç. Entegre yönetim sistemi kavram ve faydaları olarak belirlenmiştir. I S O yönetim sistemi standartları. Uluslararası Standartizasyon Teşkilatı I S O tarafından hazırlanan yönetim sistemi standartları dünyada her seviyeden kurum ve kuruluşlarca kabul görmüş ve uygulanmıştır. bin dokuz yüz seksen yedi yılında kalite için I S O dokuz bin bir ile başlayan süreç daha sonra çevre, İ S G, bilgi güvenliği, gıda güvenliği, enerji ve benzeriyle devam etmektedir. Bu standartların ortak unsurları olmasına rağmen çok farklı şekil ve yapılarda hususlar da içermekteydi. Bu farklılıklar ve ortak yapı eksikliği uygulama aşamasında bazı karışıklıklar ve zorluklara sebep olmaktaydı. I S O bu eleştiriler üzerine yönetim sistemleri standartlarını üzerine inşa edebilecekleri bir şablon oluşturmuştur. Bu şablona yüksek seviyeli yapı, Annex S L denmektedir. Annex S L yönetim sistemi şablonu. Annex S L standardı gelecekte tüm I S O yönetim sistemlerinin oluşturulacağı bir şablonun ana hatlarını vermektedir. Bu şablon tüm içeriği bir yönetim sistemi standardı içine sınıflandırmak için on bölümden oluşur. Birinci, ikinci ve üçüncü bölüm bilgilendirme amaçlıdır. Şimdi bunlara sırasıyla bakalım. bir. Kapsam. Bu bölüm yönetim sisteminin amaçlarını ve amaçlanan sonuçlarının açıklandığı yerdir. iki. Atıf yapılan standartlar. Burada ilgili standart ve yayınlara atıflar yer alır. üç. Terimler ve tarifler. Bu bölümde standart boyunca kullanılan genel terimleri ve tanımları açıklanır. Dördüncü bölümden itibaren kuruluşun yerine getirmesi gereken şartlar yer almaktadır. Kuruluş bu şartları yerine getirdiğini kanıtlamalıdır.
Şimdi bunlara sırasıyla bakalım. dört. Kuruluşun bağlamı. Bu bölüm kuruluşun bulunduğu çevreyi anlamamızı sağlar. beş. Liderlik. Bu bölümde yönetim sistemine liderin katılımının önemi vurgulanır. altı. Planlama. Yönetim sisteminin amaçlarına nasıl ulaşacağını ve kuruluşun potansiyel riskleri nasıl yöneteceğini ana hatlarıyla buralarda belirtilir. yedi. Destek. Bu bölüm yönetim sistemimizin etkin bir şekilde çalışması için sağlanması gereken gerekli desteğin tanımlandığı bölümdür. sekiz. Operasyon. Performansın nasıl izleneceği de dahil olmak üzere günlük süreçlerin ve işin işleyişinin ayrıntıları burada ana hatlarıyla belirtilmelidir. dokuz. Performans değerlendirmesi. Burada yönetim sisteminin gereksinimlerine göre kuruluşun performansının nasıl izleyeceğinizi ve analiz edeceğiniz özetlenir. on. İyileştirmeler. İyileştirmeleri belirlemek ve uygulamak için performans değerlendirmenizin sonuçlarını nasıl kullanacağınıza dair şartlar yer alır. Biraz önce açıklamış olduğumuz Annex S L'i hangi I S O standartları kullanmaktadır? iki bin on birden beri yayınlanan veya güncellenen çoğu I S O standardı yapılarında temel olarak Annex S L'i kullanır. Bu standart kalite yönetimi, çevre yönetimi, gıda güvenliği, bilgi güvenliği, iş sağlığı güvenliği, enerji yönetim sistemi olarak sayabiliriz. Bu standartlarda ana madde numarası değişmemektedir. Ancak standardın ihtiyacına göre alt maddeler eklenebilmektedir. üç. Entegre yönetim sistemi kavramı ve faydaları. üç bir. Yönetim sistemlerinin entegre etme. Entegre yönetim sistemi bir kuruluşun tüm politikalarını, süreçlerini ve prosedürlerini tek bir birleşik yönetim çerçevesine entegre eden bir sistemdir. Pek çok kuruluşun bir entegre yönetim sistemi yoktur. İlgili alanlarını yönetmek için farklı sistemler kullanan ayrı ekiplerle çalışırlar. Bu yapı genellikle parçalanmış ve kopuktur. Bu da iletişimde sorunlara, ortak bir hedefe ulaşmak için ortak amaç eksikliğine ve çabaların tekrarlanmasına yol açar. Öte yandan tek bir entegre yönetim sistemini paylaşan, aynı belgeleri kullanan ve birleşik süreçleri takip eden ekiplerden oluşan bir kuruluş, operasyonlarını optimize etmek ve zamanlarını ve kaynaklarını en verimli şekilde kullanmak için daha iyi bir konumdadır.
Entegre yönetim sisteminin faydalarına bakacak olursak, iyi bir entegre yönetim sistemi bir kuruluşun yönetim süreçlerinin ve operasyonlarının optimize edilmesine, kaynakların kullanımının optimize edilmesine ve maliyetlerin azaltılmasına, süreçlerin ve prosedürlerin kolaylaştırılmasına, verimliliğin artırılmasına ve tekrarın önlenmesine, dış denetimlerin neden olduğu kesintilerin en aza indirilmesine, uygun maliyetli bir sertifikasyonun sağlanmasına yardımcı olacaktır. Bu sayede kuruluş iyi iş sonuçları sağlamaya odaklanabilecektir. Değerli üyelerimiz, umarız çalışmalarımız faydalı olmuştur. Diğer eğitim ve etkinliklerimizde görüşmek üzere, başarılar dileriz.